Hayallerim yıkılmıştı. Hem de kaç kez. Düşünsene. Yığınla hayalim vardı üst üste. Ne bir yol kenarında değneğinle, ne bir lambanın içinden, ne de bir duayla. Öylesine bir anda geldin. Bir satırlık bir cümlenin hatırına. Nasıl bir titremeydi Tanrım, içime karışan, yer değiştiren kanım. Nereye aktığı belli değildi. Ve üst üste duran hayallerim, sancılarım, ne zaman ayaklanacağı meçhul kalbim. Sen, sen bunların karşısına çıktın aslında, benim değil. Ben onların arkasına saklanmıştım oysa. Aşkın değil. Her sabah başucumda duran bir umut, bir günaydın sevgilim mesajınla şefkate uyanışımdın. Hissettiğim heyecanınla gücüm, kuvvetim, şanımdın. İlk gördüğüm an seni, o dalıp gitmelerim, o susup kalmalarım, Tanrım anlatmalı sana ne dilediğimi, ne istediğimi. Gitmesin, bitmesin, bu sefer kırılmasın hayallerim dediğimi. Fakir bir yemek masasında çocukların el açıp şükrettiği gibi engelli doğdum sevgilim. Dilim yok, ellerim var anlatabilecek. Sen konuşturdun beni. Sen kurdun yeniden duamı. Sen boğdun hayallere yeniden dünyamı. Tam da gider ayak, vazgeçmişken, aşkı beklemeye almışken, herkes unutmuş her şeyi en baştan yazmaya çalışırken. Ne romanlar var aklımda şimdi, ne bitmez şarkılar. Dizimin dibine oturtup çocukları anlatabileceğim iyi bir aşkı anlatan ne masallar var. Hepsi seninle geldiler. Gözünün içine bakıp her güldüğümde, gözümü kaçırıp içime her ağladığımda seni diledim ben. Benim değildin, hayallerimindin sen. İlk küsüşümüz, ilk kopuşumuz sonra seni gördüm rüyamda. Yanımda uyuyordun oysa, dokunabilecek kadar yanımda. Uyanma diyeydi sevgilim, bari sen gerçeğe uyanma diye. Beni görüyordun belki de. Hayallerimizi, evimizi, gideceğimiz ülkeleri. Beklenmeyen anda gelen, her dilde isimleri söylenebilen çocuklarımızı. Uyan istemedim işte. Uyanıp defalarca örttüm üstünü. Sakladım dudaklarımı nefesim üşümesin diye. Değmeden kokladım seni. Gözlerimi sıkıca kapatıp ezberledim tenini.
Acının duruşu bambaşka bende. Öylesine gururlu, öylesine gamsız. Dünya umurunda değilken, hiç olmadığım kadar mutluyken, gelişi öylesine zamansız. Öğrettikleri başka, yazdırdıkları başka. Ama içimdeki savaşı bambaşka, parça parça. Devamı var elbet. Vazgeçmiş değilim. Sandığın gibi değil hayatım. Anlatabilirim. Korkabilirsin ki aslında sana benziyorum, bilirsin. Çok uzun zaman sonra ağlayabildim. Senin içinde, korktuğum içinde, aşık olduğum içinde. İlk defa sığınmak istedim. İlk defa güçlü olmak. Hani güç sandığım esaret var ya, işte ondan kurtulmak. Ben geldim demek istiyorum. Zırhım yok, saklım yok demek. O yüzden topladım eşyalarımı. O yüzden gittim o şehirden. Bu şehre geldim bu yüzden. Hiçbir parçam kalmasın bir yerde. Ben geldim demek istiyorum tamamen. İnanmadığımı sandığın her şeye deli gibi bağlandım ben. Gerçek olsunlar diye yaşıyorum. Oyun bitti sevgilim. Saklambaç zamanım geçti. Omzuma dokundun, sana döndü yüzüm. Başımı, başımı öne eğme faslı bitti. Bilsen, dünya umurumda değil. Eğleniyorum sadece. Ve her sessiz kaldığımda, her dalıp gittiğimde ben hayal kuruyorum sadece. İçinde sen, içinde ben, içinde aşk. Herkes şaşkın halime. Kızıyorlardır belki de. Bilsen hiçbiri umurumda değil. Aşığım sadece. Ve her gece ben sana bakarak uyuyorum, kokunu duyuyorum. Her yeni güne uyandığımda geldiğin günü kutluyorum. Değdin bir kere. Annenden sonra bana doğdun sen, benim ellerime. Bana doğdum ben, sayende kendi hayatıma. Ürkekliğim, ilkelliğim, ağlamam ondan. Sen geldiğin gün ne zamansa say. O kadar günlüğüm, o kadar günlüğüm hayatımdan. Şefkatine sığınmam, aksini söylesem de korkaklıktan.
Sana gözümü açmadan güvenmem ondan. Ellerinin altındayım. Aklımın karışıklığını, saçlarımı çözdüm sana. Sen kim bilir kaç kez yıkadın onları o günden sonra. Oysa ellerin hala saçlarımda. Çekme onları yüzümden. Tanı beni sevdiğim. Ben geldim. Erkek gibi, çocuk gibi, dost gibi, sel gibi. Yağmur boşuna yağmıyor bu ara. Anlatıyor beni sana. Daha yağacak, çok, daha çok. Şimdilik ne yazık ki içimden haberin yok. Olacak sevgilim, olacak. Ben geldim, ben geldim.